Evet arkadaşlar merhaba. Ee, Birinci Balkan Savaşı videomuzu çekmiş idik. Şimdi Birinci Balkan Savaşı ile bağlantılı bir olayı anlatacağım size. Bu olayın adı BÂB-I Âli Baskını. Ama ben Birinci Balkan Savaşı'nda böyle değinmediğim bir iki nokta var. Onları da vereyim. Hem o videonun devamı gibi olması özelliği açısından e, birazcık e, bağlantı olur. Şimdi Birinci Balkan Savaşı'nı Osmanlı kaybetti değil mi? Ve Osmanlı nereye çekildi? Burada Midye diye bir yer var. Midye'den şurada Enez var. Yani bu tatilcilerin gittiği Enez'e kadar olan kısmın doğusu Osmanlı'da kaldı. Peki batı tarafı kime gitti? Avrupa devletlerine gitti. Dikkat edin. Doğu Trakya'yı kaybettik. Batı Trakya'yı kaybettik. Selanik'i kaybettik. E, Makedonya'yı kaybettik. Arnavutluğu kaybettik. Ege adalarını kaybettik. Ama sevgili arkadaşlar sanki bu Avrupalılar bize bir şey demişti. Ne demişti savaştan önce? Demişlerdi ki e biz sınır değişikliğini kabul etmiyoruz. Ama sınırlar şu an çatır çutur değişti. Ama Avrupalılar susuyor. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Avrupalılar eğer ki Osmanlı kazansaydı sınırların değişikliğini kabul etmeyeceklerdi. Ama Balkan devletleri kazandığı için Avrupalıların gıkı çıkmıyor. Burada nasıl bir politika izlenmiş? İki yüzlü bir politika izlenmiş diyebilirsiniz Balkan savaşlarında Avrupalıların politikasına. Şimdi tabii bu anlaşmada bir noktamız daha vardı Londra Anlaşması'nda. Girit'i Yunanlar daha önce ikinci Meşrutiyet'in ilanı sırasında bin dokuz yüz sekiz yılında Yunanlar kendine kattığını duyurmuştu. Osmanlı Devleti bunu kabul etmiyordu. Londra Anlaşması'nda Osmanlı Devleti Girit'in kime ait olduğunu kabul ediyor Yunanlara. Ama karşılığında da bizden bir şey istiyorlar. Biz onlardan bir şey istiyoruz. Biz bunu kabul ederiz ama biz de diyoruz ki işgal ettiğiniz iki adayı bize geri vereceksiniz. Gökçeada ve Bozcaada. Evet, unutmayın Ege adaları Yunanların eline geçiyor. Ama Londra Anlaşması'nda Gökçeada ve Bozcaada'yı tekrar kim geri alıyor? Osmanlı geri alıyor. Çanakkale Boğazı'na çok yakın olduğu için. Şimdi hocam Balkan e, Savaşı'ndan sonra sen bize BÂB-I Âli baskını anlatacaktın. Şimdi bunu bilmeniz e, için bu kısmı bilmeniz lazımdı. O yüzden bu e, ön girişi yaptım. Bu BÂB-I Âli baskını ne? Şimdi sevgili arkadaşlar, Osmanlı'yı bir yöneten hükümet vardır. Hükümet. Hani bizde de hükümet var ya, işte A K P hükümeti, C H P hükümeti, şu anda A K P hükümeti var mesela. Hükümet dediğimiz şey bir devletin başbakanı ve bakanlarından oluşuyor. Ve yürütmeyi temsil ediyor. Bakın yasama değil. Neyi? Yürütmeyi temsil ediyor. Hükümet eşittir neymiş? Hangi güçmüş? Yürütme. Şimdi Burada Osmanlı Devleti'nde meşhur bir parti var. Partide biliyorsunuz partinin ne olduğunu, C H P'dir, A K P'dir, M H P'dir, H D P'dir. Aklınıza ne geliyorsa bir sürü parti var. İşte o dönem Osmanlı'nın bir tane meşhur bir partisi var. Adını söylüyorum. İttihat ve Terakki Partisi. İttihat Terakki Cemiyeti Osmanlı'da bir partidir sevgili arkadaşlar. İttihat Terakki Partisi o sırada iktidarda değil. Hükümet başka birinde. İttihat Terakki birinci Balkan Savaşı'nın müsebbibi ve sebebi, bu savaşın kaybedilmesinin sebebi bu hükümettir diyor. Hükümetin durduğu binaya da bir şey deniliyor. Ne binası deniliyor? BÂB-I Âli. BÂB-I Âli denildiğinde aklınıza hükümet ve yürütme gelmeli. Bakanlar ve başbakan gelmeli. İttihat Terakki BÂB-I Ali'yi basıyor. Dikkat, tarihe bu ne diye geçiyor? BÂB-I Âli baskını. Baskını yapan hangi parti? İttihat Terakki. Peki neyi gerekçe gösteriyor? Birinci Balkan Savaşı'nda kaybedilen toprakları gerekçe gösteriyor. Ve sevgili arkadaşlar basıp diyorlar ki siz başbakanlığı ve bakanlığı bırakacaksınız, biz geçeceğiz diyor. Aynen dedikleri de oluyor. Hükümete kim geliyor? Yeni bir parti geliyor. Bu partinin adı İttihat ve Terakki. O zaman şöyle diyebilir miyiz? BÂB-I Âli baskını bir darbedir. Evet. BÂB-I Âli baskını İttihat Terakki'nin hükümete gerçekleştirdiği bir darbedir. Ama bu askeri bir darbe değildir sevgili arkadaşlar. Unutmayın, bak altını çiziyorum. Darbeyi duyunca hepimiz aklımıza asker darbe, öyle bir şey değil bu. Bu siyasi bir darbedir sevgili arkadaşlar. İttihat Terakki hükümete diyor ki sizin yüzünüzden oldu. Siz Balkanlardaki orduyu terhis ettiniz ve bu savaşı kaybettiniz. Bakın şimdi biz yönetelim de nasıl ülke yönetiliyormuş görün. Genelde muhalefetler böyle der değil mi? Hepimizin e, bildiği. Ve sevgili arkadaşlar İttihat Terakki BÂB-I Âli baskınıyla yürütme gücünü, bak sakın yasama demeyin, ne gücünü ele geçirmiş? Yürütme gücünü. Hangi e, binayı ele geçirmiş? BÂB-I Ali'yi. Peki e, devletin hangi organını ele geçirmiş? Hükümeti ele geçirmiş diyebiliriz. Bu durum İttihat Terakki'nin devlet içindeki etkinliğini ne yapacaktır? Arttıracaktır. Peki hocam başbakan kim oluyor? İttihat Terakki'nin o meşhur adamı. otuz bir Mart isyanını bastıran adam, harekat ordusunun komutanı olan Mahmut Şevket Paşa. Mahmut Şevket Paşa komutasındaki İttihat Terakkiciler artık yeni hükümeti kurdu. Yeni başbakanımız Mahmut Şevket Paşa. Bu arada bizim padişahımız kim bu dönemlerde? Bu dönemlerde Mehmet Reşat Osmanlı Padişahı'dır sevgili arkadaşlar. BÂB-I ÂLİ baskınını e, böylece detaylarıyla işlemiş olduk. İttihat Terakki'nin güç kazandığı bir olaydır diye düşünün ve böyle aklınızda tutun sevgili arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde İttihat Terakki yönetiminde bir olayla karşılaşacağız. Çok sürmeyecek. İkinci Balkan Savaşı başlayacak.